Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben demeseydim olmazdı. <laughs> Evet.
Şimdi Öykü kaleye geçiyor. Biz Ayaz'a maç yapıyoruz.
Ben de sizi camdan çekiyorum.
Tamam, siz üçünüz, ben tek.
Siz hepiniz, ben hep tekim.
Onaklar neredeydi? Ya oğlum hadi ya.
Ne konuşuyorsunuz, duyamıyorum Utku. Öykü. Sen her zamanki gibi kaleci misin yine? Gol yemek yok Ut Öykü. Gol yemek yok. Okey.
Ayrıl iki iki. Hayır Utku. Tamam, sen bendensin Beşiktaş. Gel Ankara. Hadi gel.
Ayaz, kavga çıkartmadan oynayabilecek misin?
Ben oynayabilirim. Utku.
Sen ve Ayaz kesinlikle kavga çıkartmadan oynayamazsınız. Her zamanki gibi.
Hayır baba.
Öykü, kalenin içinde durma, dışında dur kızım.
Öykü bize. Öykü. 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 Öykü ne yapıyor Öykü?
Öykü, kalenin içinde değil, dışında dur.
Gel gel gel.
Böyle mi?
Evet kızım.
Çok fazla Ronaldo. Ayaz. Ayaz orta.
Şu an herkese ne izletiyoruz?
Ayaz.
Sokak maçı.
Ayaz. Bas. Ayaz.
Aferin kızım ya.
Bas.
Evet kızım. Kim düştü?
Kimse.
<laughs>
Utku, anne Utku'ya baksana.
Mavi arabadan göremedim.
Hadi bakalım.
Hadi Ayaz.
Ve gol.
Ya Öykü.
Gol. Oğlum benim gol lan.
Sen ne yedin şimdi?
Kanka bana gol. Gol kanka bizden. Ya bizden Utku. Var Utku. Kanka öyle gol sesi. Öykü, Öykü sakın yukarı atma Öykü. Öykü yukarıya atar. Öykü aç kalecisin Öykü. Öykü.
E tek kale maçı oynuyorsunuz siz.
Aa, değil değil.
Direkten döndü.
Direkten dönmüş. Ayaz Ayaz. Ayaz bas. Ayaz orta orta. Ayaz orta.
<laughs> Öykü, sana kalenin içinde durma diyorum.
Gol değil. Gol değil mi?
Gol yemedim ki zaten.
Böyle gol değil ki bak.
Kızım sen kalenin içinde duruyorsun.
Nasıl triveler? Öykü orada dur. Evet. Oğlum.
Nasıl Trivela'ydı? Çok iyi Trivela gitti.
Öykü inan öne gel. Öykü etrafı izliyor.
iki bir, iki bir.
Utku kimin işaretiydi o? Yeniden yap.
Hadi Öykü. At.
Ya. <laughs>
Öykü at.
Harikasın.
Fol fol.
Abi kardeşin top savaşı.
Abi kanka.
Evet. Vay.
Gol.
Kızım. Kaleye robot lazımmış, seni koymuşlar.
Hayır. Hadi Öykü. Hadi hadi. Başla başla. Başla. Başla diyor. Başla diyor. Başla. Oo, hilecilik var.
Hem de çok var.
Ayaz pas Ayaz. Ayaz ya pasla oyna kanka.
Utku. Sizi benden başka izleyen biri daha vardı.
Ayaz pas.
Bak.
Anne.
Efendim.
Oraya neden?